Sayın Efe Bey. Türkiye'nin eğitim sisteminden bahsetmeye geldiniz, değil mi?
Aynen öyle. Türkiye'nin eğitim sisteminden bahsetmeye geldim Kumsal Hanım.
Türkiye'nin eğitim sistemi sizce nasıl ve nasıl olmasını isterdiniz? Bahsedebilir misiniz?
Türkiye'nin eğitim sisteminin açıkçası yetersiz olduğunu düşünüyorum. Neden diye soracak olursan öğrencileri kendi yeteneklerine veya nasıl anlatabilirim, el becerilerine göre değil de ezber sistemine bağlı bir eğitim sistemi olduğu için Türkiye'nin eğitim sisteminin yetersiz olduğunu düşünüyorum. Nasıl olması gerektiğine gelirsek de öğrencileri kendi yetenek gruplarına ayırabiliriz. Mesela gitar çalan yani okulun gösterilerinde gitarla görev almış bir öğrencinin ya da okulun futbol takımında yetenek göstermiş bir öğrencinin Anadolu Lisesi'ne veya Fen Lisesi'ne gitmesi saçma. Ya da nasıl diyeyim akademik başarıları değil de daha çok okulun ağır işlerinde iş yapmış kişilerin ya da el becerisi gerektiren işleri yapan kişilerin de meslek lisesine gitmesi daha mantıklı olur. Bu açıdan bakarsak hem öğrenciler istediği meslek gruplarına daha kolay yerleşebilirler. Eğitim sistemine bağlı olarak herkes daha çok güvenir ve daha çok ders yapar eğitim sistemine güvendikleri için. Bu şekilde de Türkiye'nin diğer alanlarda ve çoğu alanda gelişmesine olanak sağlayabiliriz. Ben Türkiye'nin eğitim sisteminin böyle olmasını isterdim şahsen.
Peki sizce şu anki durumumuza bakarsak Türkiye'nin eğitim sistemi nasıl sizce?
Şu anki durumumuza bakarsak eğitim sistemi tamamen saçmalıktan ibaret derdim.
Peki sizce okuldaki eğitim sistemleri nasıl?
Okuldaki eğitim sistemlerinin hakkını yiyemem çünkü öğretmenlerimiz ellerinden gelenin en iyisini yapmaya çalışıyorlar bu kötü eğitim sisteminde. Hatta benim birkaç öğretmenim bile eğitim sisteminin kötü olduğunu, değişmesi gerektiğini savunmuştu bize karşı. Haklılar da, eğitim sisteminin içinde iyi şeyler yapmaya çalışan öğretmenlerimizin hakkını yemem. Okul içi eğitim sistemi güzel o yüzden.
Peki buradaki Türkiye'nin eğitim sisteminde sizce başka ülkelerde karşılaştırmasını yapsak sizce Türkiye daha mı berbat şekilde?
Çoğu ülkede yetersiz kalır diyelim. Yani çoğu ülkeden nasıl diyebilirim? Gelişmişliği fazla olmayan ülkelerden iyiyizdir. Ama gelişmiş ülkelerin hepsinden de kötüyüzdür diye düşünüyorum.
Peki Türkiye'nin eğitim sisteminden ve nasıl olmasını bahsettiğiniz için çok teşekkür ederim Efe Bey.
Ne demek? Faruk Bey hoş geldiniz. Bugün sizinle birlikte Türkiye ve Hollanda'nın eğitim sistemi arasında birkaç tartışma yapacağız. İlk olarak sizin görüşlerinize başlayalım. Hollanda'nın eğitim sistemi hakkında ne düşünüyorsunuz?
Hollanda'nın eğitim sisteminin dünyadaki en iyilerinden bir tanesi olduğunu düşünüyorum. Hollanda'da eğitim gerekirse 0 yaştan, kreşten başlar. Gerekirse isteyen kişi 5 yaşından başlayabilir. Eğitim sisteminin oldukça üst düzeyde olması ülkedeki insanların da gelişmişliğini ve rahatlığını arttıracağını düşünüyorum.
Peki o zaman şöyle bir kıyaslama yapalım. Benim görüşüm şu şekilde. Türkiye'deki eğitim sisteminin yetenek açısından yetersiz olduğunu ve ezbere dayalı olduğunu düşünüyorum. Peki o durum Hollanda'da da böyle mi yoksa daha mı farklı bir sistem işliyor?
Hollanda eğitim sistemi Türkiye'dekine göre çok daha iyi olduğunu düşünüyorum. Çünkü Hollanda'daki eğitim sisteminin en azından Milli Eğitim Bakanları kendileri çok daha fazla odak gösteriyorlar ve çok daha fazla uğraşıyorlar bu konu hakkında. Çünkü insanların rahatlığını falan çok fazla istedikleri için ülkedeki gelişmişlik düzeyini arttırmaya odaklandıkları için Türkiye'dekinden çok daha iyi olduğunu düşünüyorum en azından.
Peki o zaman şöyle bir soru sormama daha izin verin. Türkiye'deki eğitim sistemini biliyorsunuz zaten. Şu an nasıl diyebilirim? Bu sınavların çokluğunu biliyorsunuz. Genel olarak ortaokul ve lise sonunda bir sınava giriyoruz. LGS ve YKS olmak üzere. Hollanda'da böyle sınavlar var mı? Varsa da zorluğu nasıl oluyor?
Hollanda'da da bu şekilde sınavlar var. Zorlukları biraz daha ortalama oluyor sizin gibi. Ama şöyle sınavlar Türkiye'dekinden biraz daha farklı oluyor. Tek bir lise olmuyor. Yani meslek lisesi, Anadolu Lisesi ve Fen Lisesi olarak geçmiyor bizde. Şöyle bir 4 yıllık liseler oluyor. Bu biraz daha mesleki liseler oluyor. İki 5 yıllık liseler oluyor. Bu biraz daha akademik olarak yani daha fazla o bölümü öğrenmeye odaklı olarak geçiyor.
Anadolu Lisesi gibi diyebiliriz yani.
Aynı şekilde düşünebilirsiniz, evet. Bir de 6 yıllık oluyor. Bu 6 yıllıklar ise tam olarak sizin fen liseniz gibi söyleyebiliriz buna da. Fen lisesinden biraz daha üst düzeyde ve çok daha fazla eğitime odaklanmış şekilde geçiyor bu kısımlarda.
Yani şu şekilde ayırabiliriz. Meslek liseleri 4 yıllık gene bir genel eğitim veriyor halkın bilinçlenmesi adına. 5 yıllık liseler Anadolu Lisesi gibi akademik başarıya önem veriyor. Fen liseleri ise daha üst tıp, cerrah gibi şeylere önem veriyorlar diyebiliriz örneklendirmek adına.
Aynen öyle.
Peki Faruk Bey, teşekkürler bize bilgi verdiğiniz için.
Bir şey değil.
Daha sonraki konularda görüşmek üzere.
Görüşürüz.